Python'la fonksiyonel programlama eğitimine devam ediyoruz. Bu videoda değişkenler kavramını göreceğiz. Değişkenler aslında çok temel bir konu ama hem Python programlama dilinin sintaksını görelim hem de e, ilerleyen aşamalarda kafamız karışmaması için böyle temelden gideceğimiz güzel bir bölüm hazırladım. Bu bölümü isterseniz geçebilirsiniz ama isterseniz de izleyebilirsiniz. Şimdi değişken kavramını biraz konuşalım. Değişkenler nedir? Şunu da sileyim. Bu önceki dersin şeyi, kodu. Değişkenler aslında şudur arkadaşlar. Hafızada bir yer kaplayan yapılardır. Hafızada oluşturduğumuz zaman bir yer kaplarlar ve ihtiyacımız olduğunda onları isimleriyle beraber çağırırız. Nasıl sizin bir isminiz varsa, benim bir ismim varsa, beni işte çağırıyorlarsa değişkenleri de bu şekilde. Biz değişkenleri oluşturduğumuz zaman hafızamızda bir yer açmış oluyoruz bilgisayarın belleğinde ve bu bellekten de ihtiyacımız olduğunda bu belleğin içerisine attığımız, o işte değişkenin içerisine attığımız otomatik olarak veriyi tekrar ismiyle beraber çağırıyoruz. Değişkenler bizim aslında en temel şekilde veri saklamamıza yarıyor. Peki değişkenleri neden kullanıyoruz? Bir veriyi, aynı veriyi biz farklı ortamlarda kullanmış olabiliyoruz. Bunu göstereceğim, kodla da göreceksiniz zaten. Ama önceden söylemek gerekirse farklı yerlerde kullanmış olabiliyoruz. Mesela atıyorum bir kod satırında kullanmışız, bir işte fonksiyonunda kullanmışız, bir yerde kullanmışız. Ve gün geliyor ki bu verinin değişmesini isteyebiliyoruz. E, o zaman şimdi ben bu fonksiyonu otuz yerde kullandım, pardon bu değişkeni otuz yerde kullandım. otuz yerde de gidip bunu değiştireceğim mi tek tek elle? Hayır tabii ki de. Bunu ben e, tek bir yerden değiştirip, o hafızanın içindeki yerden değiştirip, yani değişkenimin kendisini değiştirip tekrar aynı şekilde diğerlerine hiçbir şekilde müdahale etmeden kullanabileceğim. İlk bu aşamada, yani bu süreçte bilmenizi istediğim iki tane değişken tipi var. Birincisi integer, yani tam sayıları içerisine atmak için kullandığımız değişkenler tipi. İkincisi ise e, string dediğimiz kelimeleri, metinleri, bunları e, atmak için kullandığımız değişken tipi. İleride, ilerleyen bölümlerde farklı değişken tiplerine de zamanı geldikçe göreceğiz zaten. Neyse ki diğer programlama dillerinde bazı şeyler var. İşte değişken tipini falan tanımlıyorsunuz. İşte mesela integer'sa başına değişkenin önüne integer yazıyorsunuz. Onun integer olduğunu, yani tam sayı olduğunu program biliyor. Ama bunda Python'ın kolay yazımı kolay yazımının yaygınlaştırılması için bu şekilde bir e, kullanıma girilmemiş, öyle söyleyeyim. Hemen değişken oluşturmak çok kolay. Değişkenimize bir isim veriyoruz. Bu isimler sayıyla başlayamaz. Yani dokuz işte tam şey rakamlarla başlayamaz. Ee, ya da değişkenlerin içerisinde arasında boşluk olamaz. Türkçe karakter kullanamayız. Bunları kullandığımız zaman program hata verecektir. Biz güzel bir değişken ismi belirleyelim. Mesela sayı.
Eşittir diyorum ve bu sayı oluşturmuş olduğum, hafıza içerisinde oluşturmuş olduğum sayı içerisine, sayı kutucuğu içerisine on değerini verebilirim. Enter'a bastığım zaman şu anda hafızamda sayı isminde bir alan oluşturmuş, oluşturmuş oldum ve içerisinde de on tam sayı değerini atmış oldum. Ben bu değeri ekranda yazdırmak istersem ne yaparım? Print diyelim, parantez açarım ve buraya sayı değerimi yazdırırım. Bakalım, görelim. Gördüğünüz gibi bana ekranda en altta şurada on çıktısını verecektir. Peki şunu kalsın isterseniz, aynen biraz aşağı inelim. Peki metinsel ifadeleri nasıl oluştururum? Metinsel ifadeleri de şu şekilde yaparız. Mesela burada da e, sayım ya da şöyle diyelim, adım diyelim. Ya da tamam <laughs> isim diyelim, tamam hadi isim olsun. İsim Bahadır. Ama burada tek bir şey var. Direkt buraya Bahadır yazmıyoruz. Çünkü programın bunu string, metinsel bir ifade olduğunu anlaması için çift tırnaklarımızı koyuyoruz ve içerisine Bahadır Sevim diyelim. Siz de kendi isminizi yazın. Aşağı iniyorum ve bu değişkenimizde ne yapmış olduk? İsim kutucuğu içerisinde hafızamızda oluşturduğumuz isim adını verdiğimiz alan içerisine Bahadır Sevim verisini göndermiş olduk. Şimdi bu veriyi çağıralım. Print diyelim. İşte buraya gelip isim yazdığımız zaman e, burada tekrar run dediğimiz zaman on yazdıracak ve altında Bahadır Sevim yazdıracak. Çünkü niye? İşte print ifadesi çalışıyor tekrardan, program tekrar çalıştığı için. Şimdi değişkenleri niçin kullandığımıza biraz daha gelelim. Şunları e, silelim bunları şöyle. Hı. Mesela benim bir verim olsun. Ne olsun mesela? Kullanıcı olsun. Kullanıcı eşittir dedim ve kullanıcının adı olsun. İşte kullanıcı adını buraya yazalım bu veri olarak. Ne diyelim mesela? Bahadır bir iki üç. Bahadır bir iki üç kullanıcı adımız budur. Şimdi ben bu kullanıcı adını farklı yerlerde kullandığımı varsayalım. Ne yapalım? İşte farklı yerde kullanmaktan kastım, şu anlık ben buraya print yazayım arkadaşlar. Çünkü çok ilerlemeyelim. Print kullanıcı. Geldim. Şunu şöyle kopyalıyorum satırı. Programın farklı yerlerinde, farklı sayfalarında bu print ifadesini farklı farklı kullandım. Sonra yazdıralım uygulamamızı. dört tane print var. dört tane Bahadır işte şey bir iki üç yazdıracak. Tamam, çok güzel. Dediler ki ya kullanıcı adı değişsin. Ben kullanıcı adımı değiştireceğim dediler. O zaman direkt ben buraya işte kullanıcı adı ne olmak istiyor? Bu sefer işte Sevim bir iki üç olmak istiyor dediğim zaman buradaki şeylerle oynamama gerek kalmayacak. Bu print içerisindeki ifadelerle oynamama gerek kalmayacak. Direkt işte buraya geldiğim zaman bana dört tane Sevim bir iki üç dört bir iki üçü yazdıracak. Kötü kullanımı nasıldı? Kötü kullanımını söylemeyi unuttum ama kötü kullanımı da şöyleydi. Ben buraya gelip print deyip işte açarsam Sevim bir iki üç, işte şunu kopyalayalım direkt. Şöyle tırnaklar içerisine alalım ki onun bir metinsel ifade olduğunu görsün.
Şimdi geldim buraya, ben dört tane Sevim'i gene yazdırırım. Evet, haklısınız. Eğer böyle düşünenleriniz varsa gene Sevim bir iki üç dört tane yazdırdım ben burada. Ama diyelim ki ben Sevim ismini değiştirmek istedim artık. O zaman ben buraya tekrar gelip Bahadır bir iki üç aşağı ineceğim. Bahadır bir iki üç. Bak hala yapıyorum. Bahadır bir iki üç yazacağım. Hepsini böyle teker teker Bahadır bir iki üç yazacağım. Bu sadece print ifadesi. Yani bunun sayılarla olanı var. İşte farklı fonksiyonlar içerisinde kullandığımız var. Çok çok bizim işimizi zorlaştıran bir şey olduğu için değişkenler bizim hayatımızı kurtaran en önemli faktörlerden birisi diyebilirim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.